Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Öykü'nün kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Öykü Toşko ile birlikte Öykü'nün kanalında ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Ödev. Bugün başlığımız ödev. Yani Öykü'nün bir ton ödevi var ve karneleri almadan önceki son ödevimizi bugün sizle birlikte yapalım dedik. Hazırsanız videomuz
Başlasın.
Başlamasın.
başlamasın. Şimdi biliyorsunuz ki karneler alınacak. Kimler ne alıyor? Takdir alan, teşekkür alan herkes yazsın yoruma. Öykü 1'e gidiyor. Takdir teşekkür alamıyor ama umarım hepsi 5 gelir. 5 gelirse zaten
Orada hediye aldığım bir video gelir.
takdir teşekkür tüm belgelerinizi Instagram'dan istiyorum. Takdir alanlara benim de bir hediyem olacak Gamze ablanız olarak. Şimdi ödevimiz ne Öyküşko?
Etkinlik
Bilmiyorum.
Etkinlik kitabımızdan bir ödevimiz var.
kitabımızdan galiba bir şeyler.
Hep birlikte yapacağız.
Hayır, ödev kitabımda.
Evet.
Etkinlik kitabı kız, bak ne yazıyor. Artık okuma yazma biliyorsun.
Oku.
Oku. Et.
Etkinlik kitabı.
Kitabı.
Burada.
Evet. 4.
Ders.
Burada.
Şimdi kalemlerimiz burada. Aç bakalım hangi sayfa ödevi.
Kaçıncı sayfa olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Hemen telefondan bakalım. Bir tane uygulamamız var. Ödevi öğretmen oraya gönderiyor. Ben bakıyorum. Öykü'ye söylüyorum. Öykü de yapıyor.
Okul bitiyor diye üzülüyor musun? Tatil olacak. Bir dönem bitti.
Yok, bitmiyor. Bitmiş.
Bir dönem bitiyor, ikinci döneme geçiyorsun. Bitiyor, yarı yıla geldin.
Bakalım neymiş.
Biz tahmin edelim hadi. Kaçıncı sayfa ödev olabilir? Hadi sayı tahmin edelim.
Siz tahmin edin bakalım doğru mu?
En son en eğlenceli yer.
Bence şurası ödev olabilir. Sence? Burayı yapmışsın. Sen seç bir yer. Burası olabilir diye.
2 adet ödevimiz var.
Burası olabilir.
Tıklıyorum.
Ya.
71, 72 ve 73 ödevin Öykü.
Galiba kitabı bitiriyor artık.
71, 72, 73. Sonra da İngilizce ödevim var.
Bul 71 70.
Ben geç kaldığım için tam her yere
Nereye geç kaldın?
Evet burası. Ödevimiz burası. Neymiş?
71, 72,
72, 73. Hayır burası yok.
73, 70.
Şuraya kadar.
Evet.
Buraya kadar.
Hadi başlayalım.
Buradan başlayalım. Aşağıda evde yapılan bazı görevler verilmiştir. Bu işlerin kimlerin sorumluluğunda olduğunu tabloya işaretleyelim.
Diyor ki yemek yapmak. Kimin? Anne, baba, çocuklar, ailece.
Anne, anne,
Anne. O zaman anne.
Yemek yapmak annenin görevi mi Öykü?
Anne hangisi anne? Evet.
Çok da yemek yapan birisi değilim ama yemek yapmak evet evde annelerin görevi.
İşaretle orada çarpı ya da
Yani kızıma yapıyorum bu arada ama hani aman aman böyle zaten yardımcı bir ablamız var, o da yardım ediyor. Onun dışında Öykü'ye yemekleri ben yapıyorum.
yatakları toplamak. Kimin görevi?
aile,
Uykun mu geldi hemen?
Ailece.
Yatakları toplamak ailecek, yani babanın da görevi.
Babanın görevi mi
Hangisi?
Babamız da burada.
yatakları toplamak?
Evet, toplamalısın. Bu arada Öykü her sabah uyandığında kendi yatağını kendi topluyor arkadaşlar. Ailecek.
Diğer bu ne? Ne yazıyor?
Ödev yapmak.
Kimin görevi?
Çocuk.
Çocukların görevi.
Çocuk. Ne?
Ödev yapmak şu.
Hangisi?
Oh, doğru.
Ödev yapmak kimin görevidir? Siz de yazın yorumlara.
Ödev yapmak hangisi?
Masayı kurmak. Anne, baba, çocuk mu, ailecek mi?
Anne, anne.
Hayır. Aşkım yanlış biliyorsun.
Anne.
Masayı anneler mi kurar?
Galiba her şeyin şeyi annenin. Kimin görevi?
Ailecek. Masamızı ailecek kurarız, ailecek toplarız. Herkes kendi yediğini kaldırmalı sofradan kalktıktan sonra.
Ama Öykü ne diyorsa onu olsun. Öykünün ödevi, sen karışma ona.
Sence doğrusu anne mi yapmalı tek başına, babalar böyle oturmalı mı? Ailecek mi?
Ya sil anne. Ya, sil.
Ha yok, daha yapmadık. Masayı kurmak. Bence ailecek arkadaşlar.
Anne.
Yanlış yere yaptın.
Öykünün kalemliğinin şirinliği.
Evet. Şunu anne söylemeden okumaya çalışalım. Burada ne yazıyor? Bak çok kolay.
Bu ne kız? Burada niye böyle peçeteler dolu?
U, Ü.
Ü, şu.
Ya sen işte.
Evet, biliyorsun. Artı gibi, artı gibi bir harf.
Beşinciyi okuman gerek var ya.
Tamam. Ü.
Ben de geldim.
Ütü. Ütüyle ilgili bir şey.
Peki bir, iki,
Ütü yapmak. O annelerin olabilir, tamam.
dört.
Bizim evde Mehmet yapmıyor.
Dur şunu sil.
Ben sileyim mi?
Çok güzel bir silgisi var.
Babacığım.
Bana da hediye etti bir tane.
Nereden aldın kız?
Küçük bir tane parça buldum evde onu.
Şey yapmak kimin görevi?
Anne.
Her şeyi de annesine veriyor bu.
Bu anne. Bu anneye yazık ya, bu annelere.
Her şey de annenin görevi. Bu ne ya?
Şimdiki görev çok güzel.
Kalemi tutuşu çok güzel değil mi Öykü'nün?
Oyuncakları toplamak.
Kimin görevi?
Kesin babanın.
Öykü Ada Karta'nın.
Çocuklar.
Bazen nene de topluyor bu arada.
Ders çalışmak.
Evet.
Ders çalışmak. Kimin görevi Öykü?
Yine mi?
Ders çalışmak tabii ki de. Kimin görevi?
Annen de ama anne de çalışıyor, senaryo çalışıyor, filme çalışıyor.
Sizin göreviniz yani. Biz. Ama ders değil, ders değil. Ben senaryo çalışıyorum. Bu arada Efes'in sırrı sinemalarda ve sinema buluşmalarımız başlıyor. Arkadaşlar cuma günü hepinizi karnenizi aldıktan sonra sinemaya bekliyorum. Şöyle listeyi bırakıyorum yana. Nerede olacağımızı. Cumartesi yine sinema buluşmalarımız. Pazar yine sinema buluşmalarımız var.
Film güzel miydi Öykü?
Öykü film okuyor.
Öykü galaya gitmiş.
Filmde en sevdiğin yeri söylesene.
Bayıldım. Anne neden kendini? Ya başka birine tutsana.
O ben değilim, Alice. O Alice. Alice yapıyor onu, ben değil. Karakterim yapıyor.
Ne yapıyor ki?
Diyor ki ay şunu bir deneyeyim çalışıyorum diyor. Kendi diline değdiriyor ve bayılıyor.
Ay, Öykü öyle mi yapıyor?
Başkasına değdirsin.
Gerçekten değdirdin mi diline?
Evet.
Gerçekten bayıldın mı?
Evet.
Gerçekten bayıldı mı anne?
Filme gidin, filmi izleyin ve beğenip beğenmediğinizi bana söyleyin, tamam mı? Belki sizin olduğunuz ille de sinema buluşmasına gelir. Bak F ile başlıyor. Fa,
Fare yakalamak.
Hayır.
fa, tu, faturaları ödemek.
Fatura ödemek.
Kimin görevi?
Bu kesin Öykü'nün görevi.
Öykünün.
Baba.
Öykü ödesin ya.
Baba.
Baba hangisi?
Baba.
Evet.
O zaman babayı işaretliyoruz.
Kolay mıymış, zor muymuş bu ödev?
Birinci sayfayı bitirdik. Çevir bakalım. Evdeki görev ve sorumluluklarımızdan iki tanesinin görselini çizerek ifade edelim. Senin evdeki görevlerin neler? Bunları çizeceksin.
Odamı düzenlemek.
O zaman odanı düzenlerken bir resim mi çiziyorsun?
Önce yatağımı çizeyim.
Çok zevkliymiş bu şey.
Eğlenceli ödev değil mi?
Resim çizerek ödev yapıyorsun.
Ha ne güzel. Hayat öyküye güzel.
Öykü böyle güzel resim yapmayı nasıl öğrendi?
Nasıl öğrendin?
Bir de maç izlemek.
Çok güzel. Maç izlemek senin görevin mi? Böyle bir görevimiz mi var ya? Çizgi film izlemek de mi görev?
Nasıl bir resim çizdin bakalım.
Ders çalışmak
Bu da bu
Böyle bir resim çizdim.
bir de.
öykü, bu da oyuncakları, onları toplaması gerekiyor. Bu da oyuncak kutusu kaldı.
Bu da dolabı. Şimdi bir de ders çalışmak mı yapıyoruz?
Evet.
Öykünün bu evdeki görevleri oyuncaklarını toplamak, odasını toplamak ve ders çalışmak.
Kokina. Çok güzel. Herkes kokina almış ablama.
Kim aldı sence bunu bana?
Kim aldı?
Lina ve Rukiye.
Aa.
Teşekkür ediyorum tekrardan. Çok severek kullanıyorum. Evdeki ödevimiz televizyon izlemek mi? Ne bu?
Biraz boş kalmış sayfa sanki, dolduramamışsın.
Bence de bir şeyler çizmelisin. İkinci ödevimiz de bitti. Şimdi 73'teyiz sayfa. Aşağıda ev içerisinde ailemize yardımcı olduğumuz ve yardımcı olamadığımız işler tablosu verilmiştir. Ailemizden destek alarak bu tabloyu dolduralım demiş. Yardımcı olduğumuz, yardımcı olamadığımız. Senin bana yardımcı olduğun şeyler neler?
Yemek hazırlamak.
Yemek hazırlamaya yardım ediyorsun.
Yaz.
Öykü evde yemek hazırlarken bana yardımcı oluyor arkadaşlar. Yemek yapmak yazacaksın. Okuma yazma öğrendik biz. En son J harfini öğrendik ve karnemizi alıyoruz. Tüm harfleri öğrendik ve okulumuz bitti. İkinci dönem artık okumaya geçeceğiz.
Ay ay, ne oldu ne oldu?
Bendeki saçı nasıl olmuş Selma teyzesi yaptı.
Çok tatlı. Yani tokası.
Böyle dursun.
Çok güzel oldu. Arkadaşlar sanırım birisi dersi kaynatıyor. Yara bandı takılıyor şu an.
Ama
Eline kalem mi battı?
Yara bandımız takılıyor. Annem de ödev yaptığımız için bize.
Evet, künefe yapıyorum size çocuklar.
Of arkadaşlar. Bir de el yapımı.
Evet, mis gibi gelin yiyin.
Sonra diğer ödevimiz İngilizce ödevimiz, o online internetten yapılıyor. Kitap okuma yapacak ve bugünlük ödevimiz bitecek. Karneleri almaya da az kaldı. Bildiğiniz Öyküyü buldum. Allah seni ne yapmasın. Ben de diyorum ki yukarı mı gitti?
yukarı kaçacağım zaten şimdi.
Hayır.
<laughs>
Öykü ödev var. Ödevin var.
Bye. Arkadaşlar.
Öğretmenine izletirim bunu.
Ya.
İzletirim. Bence gitme. Ödevden kaçıyorsun. Yoruldum diyor. Tamam birazcık dinlensin. O zaman 5 dakika teneffüs, kamerayı veriyorum. Al arkadaşlarınla orada Barbie Rüya eviyle oyna. Buradan uzatabilir miyim? Yakala. Tut. Al. Dur ben getireyim. Bekle.
Yarı yolda sana.
5 dakika teneffüs.
Birinci odam.
Burası Öykü'nün odası.
Barbie ya evim dağınık.
Selam.
Bu bizim kameramız.
İlk defa mı kameramızı görüyorsunuz?
Hayır, görmüşlerdir daha önce. Bence kendine çevir. Şimdi 5 dakika teneffüsün seni tek bırakıyorum. 5 dakika sonra ödeve başlıyoruz.
5 minutes later.
Teneffüste ne yaptığını merak edenler piyano çalacak sanırım. Kamerayı kapatıyorum. Ve de piyanoya oturuyor arkadaşlar. Uzaktan izleyin. Yanına gidelim bakalım ne çalacak. Ama duymuyor çünkü kulaklığı taktım. Hazır mı anne?
Evet, şerbeti dökülmemiş ama.
Teneffüsümüz bitti. Künefemiz de Hatay künefemiz arkadaşlar.
Birazdan şerbet dökülecek.
Öykü Hanım, teneffüs bitti. Ödev vakti. Teneffüse doyamıyorsun.
Tekrar bitince künefemizi yiyeceğiz.
Bu kız teneffüse doyamıyor. Hadi son bir şey al buradan, sonra ödeve.
Künefe alıyorum.
Bak Öykü, bir bakar mısın rengine?
Künefe mi yiyeceksin?
Öykü gel bak.
Şöyle bir şey var, evet.
Wow, ama elini değdirme annesi.
Önce künefe yiyeceğim.
Tatlımız hazır. Yiyip mi ödev yapıyoruz, yemeden mi ödev yapıyoruz? Yemeden ödev yapalım, sonra tatlı yiyelim. Vallahi ödev yaptırırken eziyet çekiyorum arkadaşlar ya. Zaten sesim yok. Zaten hastayım, bir de bunun peşinde koşturuyorum. Lütfen siz annelerinizi bu kadar uğraştırmayın. Gelir gelmez ödevinizi yapın. Sonra akşama kadar eğlenin ya. Tüm gün ödev düşünmek yerine 5 dakika yapın gelince, sonra bitirin ödevi yani.
Evet arkadaşlar, şimdi Öykü ile beraber künefemizi yiyoruz. Yediğimiz anları size çekmeyeceğim çünkü sizin de canınız çekebilir. O yüzden yedikten sonra görüşürüz ödevde. Değil mi artık?
Hı hı.
Görüşürüz.
Arkadaşlar tatlımızı da yedik. Hala gelmiyor Öykü. Hala gelmiyor. Asla gelmiyor. Her gün de ben böyle peşinde dolanıyorum. Bir yukarı bir aşağı. Ne yapıyorsun? Hala oyun oynuyoruz. Kız gelsene.
Teneffüs değil.
Arkadaşlar havuzuna su dolduruyor. Bak gerçekten <laughs> artık çok yoruldum bu kızın peşinde koşmaktan arkadaşlar. Birinci sınıf cidden çok zorlu bir dönemmiş. Hem okumayı öğrenmesi gerekiyor. Sınıftaki birçok arkadaş okuma yazmayı öğrenmiş. Biz hala okumayı tam bilmiyoruz. Harfleri öğrendik ama kelimeleri harfleri birleştirirken zorluk çekiyoruz. Bitecek inşallah. Hadi son 5 dakika teneffüsün, sonra ödeve başlıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Söz mü? Bak Esra öğretmenin izliyorsa,
Şu an kızacak sana.
Esra öğretmeni izliyorsan Öykü'deki anneni bu kadar yorma da, gerçekten peşinde koşuyorum sürekli ve hep oyun oynuyor. Sonunda molamız bitti. Şimdi neydi ödevimiz? Nerede kalmıştık?
Yemek.
Yemek yapmaya yardımcı oluyorsun. Peki neye yardımcı olamıyorsun? Olamadığın şeyler. Temizliğe de yardımcı oluyorsun. Temizlik yaz.
Temizlik.
Temizliğe bana yardım ediyor Öykü.
Temizlik burada yazıyordu.
T. Yazmayı, harfleri biliyoruz ama daha tam yazamıyoruz. T yaz. Söyle.
Burada en kolay hangisi? Temizlik mi? Masa silmek mi? Yer silmek mi? Silmek mi?
En kolayı derken yazması en kolay mı?
Yer silmek. Yalnız ha.
Temizlik en kolayı. Elim mi acıdı? Arkadaşlar okulda eli şey olmuş kalemden.
Ne oldu buraya tam?
Ben çekemiyorum.
Arkadaşlar okulda uf olmuş. Şimdi bu elimizle yazı yazdığımız için evet bu elimiz acıyor. Haklısın. Son. Ne yazıyoruz? Temizlik. Temizlikte bana yardımcı oluyorsun. Kurşun kalemle yazalım. Açayım ben.
Bu da kurşun.
O da kurşun mu?
Değil mi?
Bakayım. Renkli sanki. O renkli kalem gibi geldi. Şöyle açalım. Al bakayım. Açtım. Şimdi temizlik nasıl yazılıyor? Ben öğreteceğim sana. T. Bak T bu. Bak. T. T. Sonra E. Bunun aynısı.
Mehmet'im mi?
Evet Mehmet'im. Şimdi bana yardımcı olamadığın şeyler neler?
Para kazan.
Evet. Parayı ben kazanıyorum.
Para kazan.
Sen harcıyorsun. Paranın P'si. Düz çizgi. Tek yuvarlak yukarıdan. Yukarıdan tek yuvarlak. P. A. R. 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 A. Evet. Para.
Kazanma.
Şimdi kazanma yazacağız. K. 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 Mehmet. Öykü bize evde neye yardım edemiyor?
Temizliğe.
Temizliğe yardım ediyor.
Neyi?
Yemeğe yardım ediyor. Neye yardım edemiyor? Mesela para kazanmaya yardım edemiyor.
Evet.
Baba neye yardım edemiyor Öykü?
Eşya taşıma.
Akıllı durmaya.
Akıllı benim kızım. Taşıma, taşıma. Taşıma işlerine yardım etmiyorsun. Ağır taşımıyorsunuz. Çocuklar ağır taşımaz. Ödevimiz bitti. Gösterelim arkadaşlara. 71'di bitirdik. 72'ydi resim çizdik. Ve evde yardımcı olup olamadığımız şeyleri yazdık. Gayet de güzel oldu ödevimiz. Tamam. Şimdi sadece okuma yapacağız ve bitecek. Şimdi okumamız kaldı. Bir tane kitap okumamız gerekiyor. Sonra İngilizce ödevimizi yapacağız. Sonra bitecek. Öykü adlı kitabımızı okuyacağız.
Öykü. Anlat. Anlat Mine. Anlat.
Oya, Oya'ya,
Oya. Anla.
Oya'ya öykü.
Anlat.
Senin adın.
Oya'ya öykü anlat.
Bir alttaki.
Oya'yı oya'yı.
O öykü.
Oya'ya öykü mü?
Arkadaşlar şimdi okumamızı yaptık. İngilizce ödevimiz kaldı. Buradan video izliyoruz uygulamadan. Sonra buradaki soruları yapıyoruz. Yine yukarı kaçtı. Biz her gün bunları yapıyoruz vallahi Öyküyle. Öykü yukarı, ben aşağı, ben aşağı, Öykü yukarı böyle. Işıkları da kapatmış. Yakalandın.
Uyuyor mu?
Şunu kopar.
Ödevin varken bantla mı oynuyorsun?
Şu bantın şurasını kopar önce.
İngilizce ödevini yap öyle gel. İngilizce ödevini bitir. Şimdi ödevimiz ne biliyor musun? Bu videoyu arkadaşlarla birlikte izleyeceğiz. Sonra bununla ilgili sorular gelecek. Açtım. Otur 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 otur. Siz de izleyin, soruları beraber yapacağız. Videomuz bitti. Sorular gelecek. Hazır mısın? Gel bakalım beraber yapalım. Şimdi sizi buraya bıraktık. Ben de şöyle soruları açayım. Şimdi diyor ki arkadaşlar ödevde. Videoyu izleyin, söylediği öğeleri sipariş edin 1, 2, 3, 4.
Oha.
Makasın kaçıncı sırada söylendiğini yazacağız. Bir daha izlememiz lazım, gel. Arkadaşlar baştan izliyoruz. 1. Makasa bakacağız. İngilizceden Puanlarımızı aldık arkadaşlar.
Bitirmedik bu arada.
Bitti.
Bitmedi.
Aferin.
Ay bitmedi.
Bitti.
Bitmedi.
Gerçekten bitti.
Bir bak göstereyim mi sana?
Göster.
Az önce yaptığımız anne, az önce.
Ödevimiz bu işte. Arkadaşlar Öykü haklıymış. Bazıları olmamış. Gel yapalım. Defter neydi? Notebook.
Book.
Notebook.
Notebook.
Notebook şu. Tamam. Şimdi göndere basacağız ve paralarımızı alacağız.
Dur. Daha bakayım. Cetvel yok.
Şu.
Arkadaşlar ben uyumaya gidiyorum.
Öykü uyumaya gidiyor. Yarın okulumuz var. Tüm ödevlerimizi yaptık. Öğretmenimiz izliyorsa güzel bir gündü. Zor bir gündü benim için. Onun için de öyle bence ama yoruldu, artık uyuyor. Cuma, cumartesi, pazar İstanbul'da olan herkes sinema buluşmalarını bekliyorum. Bu arada yarın benim 5 tane şarkım yani albümüm yayınlanıyor. Hemen Paul kanalına gidiyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Serdar Ortaç'la düetim, Mehmet'le düetim, Oktay'la düetim ve 2 tane Mor Kelebekler ve Karamel şarkım yarın yayında. Hepinizden bol bol destek bekliyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.